Evet arkadaşlar. Dediğim gibi havuz vlog çekiyoruz birlikte. Hadi giyinmekle başlayalım. Bu arada bu tabloyu ben yaptım. Nasıl olmuş? Çok iyi. Bunu da ben yaptım. Dünden kalma şeylerimiz var. Mayom bu. Bence güzel. Şimdi ben bunu giyip geliyorum. Happy şakın. Dur bekle. Tık. Bakın. Böyle oldu. Çok güzel bence. Böyle. Şimdi çantamı bul. Şimdi çantamı bulacağız arkadaşlar. Gelin benimle. Evet arkadaşlar, havuzdan çıktım artık. Cidden. Yani sıkıldım çünkü. Çok ıslam. Yani çok ıslam. O yüzden bence çok güzel. Şimdi duşa gireceğim. Duştan sonra yeni bir şeyler daha çekeceğim. Tamam. Lex Brawler'ım. Dıştan çıktım. Şimdi hazırlanacağız birlikte. Birlikte. Birlikte bak. Arada sırada yüzüm gözüküyor. Vallahi şanslısınız. Şimdi şu altı giyeceğim. Dün gösterdiğim alt vardı ya. O mavili olanını giyeceğim. Altımız bu. Üstümüzde Hello Kitty'li. Böyle. Bunu da dün göstermiştim. Aynen bu kombini yapacağım. Şu bir şey değil. Şuradaki bu arada. Bir kıyafet orada kalmış, çorap. Ben hemen bunları giyinip geliyorum. 1, 2, görüşüm, bakışım. Bakın giyindim. Şimdi aşağıya iniyoruz. Tıkınmaya, tamam mı? Oh, yüzüm full gözüktü az önce. Neyse, ben onları zaten sansürleyeceğim için hiç sıkıntı yok. Oo, yine gözüm gözüküyor ya sürekli. Hadi gel şimdi gidiyoruz. Aşağıya göstereceğim. Bakın bunu da ben yaptım. Ama bu bakın. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün tıkınmaya, tıkanmaya, tıkınmaya, neyse ne. Neyse. Güzel. <laughs> Tamam. Tamam. ASMR haşır haşır. ASMR.
Buraları hızlandırırım herhalde ya. Çok uzun oldu. 42 saniye yani uzun dediğimde. Buradan bir dakika olacak bu arada. Ben bu videoyu bir 58 saniye olacağını düşünüyorum. Ama ben vlog saniye dedim. 58 dakika. Normalde. O kadar iyi ki. Tıkında. Üçüncü kılık geliyorum. Siz de bununla baş başa kalın. Boşa dökülen yaşlar artık üzüm. Bütün içeceklerin kralı Fıstık. Bütün içeceklerin kralı geldi. Bili bili. Ve <gasps> ben kahve götürmüştüm. Bir yudum bile içmedim bu arada orada kahve. Eğlenceden unuttum çünkü havuzdayken. Bu kadar yeter. Yetmez. Şuraya koydum. Ah, çok iyi. Size söylüyorum. Yani ben vlog atmak istemiyorum. Çünkü aynısını bugün yaptım. Yarın ne yapayım? Yorumlara yazın bana. Lütfen yardım arzu. Size abonelerimden bahsediyorum.
Abonelerimden. <clears throat> Tamam. Söylüyorum. Birinci sırada Banchassa. Çınlacıl'ın odası var. Onu o kadar çok seviyorum ki. Çok tatlı bir kız bence. Ayrıca çok samimi. Yunus Slay Anti'ye lütfen. Evet. Bugün şöyle bir şey yapıyoruz. Bütün Banchassa fanları şöyle bir şey yapıyoruz bugün. Bugün saat tam 21.10'da, neden 10 bilmiyorum, öyle aklıma geldi. 21.10'da, yani 9.10'da aynı anda ona şey atıyoruz. Bildirme miydi neydi? Şikayet falan işte bir şeyler atıyoruz. Bana atıyoruz. Tamam mı? Anla bak, Roblox dili kalmış ağzımda. Dün Roblox oynadım çünkü. Aa, pardon, bugün oynadım lan. Nuzesle anti, Banchasa'nın antisi, ben de Nuzesle'nin antisi. Bir de bir tane kız var. Onu da çok seviyorum. Onun kanalına abone olmayı düşünüyorum. O da Banchasa fanı, Yunus antisi. Bravo kız sana. Böyle profilimiz aynı ama onun profili daha süslü. Yani böyle pembeli kırmızılı bir şey. Ona da ben şey açmayı düşünüyorum. Şey Yunus Anti'ye, pardon Yunus şey açmayı düşünüyorum. Anti hesabı. Da birinci kanal Banchasa. Kız yüzünü paylaştı, o kadar güzel ki valla benden güzel. Hatta beni görseniz herhalde bu videoyu editlemesem, emojilemesem yüzümü zor olurum. Çok ağır linç yerim. Aşırı ağır. Aynen öyle bir şey yapmak istemem. Brownie'lerimi içer misiniz? Lüks brownie'lerim. Alın siz iç. Gelin yiyin. Alın alın yiyin. Sizi öptüm. Çok tatlısınız. Sizin ısırdığınız yer o kadar tatlı. <laughs> Tamam. İzle. <laughs> İzle. Başla izle yazacağım.
İzlemezsen gebertirim seni. Bu da bir gerçek. Ben kanallarımı, yani favori kanallarımı söylüyorum. İkincisi Kitty Cake Asa. Kitty Cake Asa. Bu benim gerçek baba tarafı kuzenim. Adı Ece. O kadar tatlı bir kız ki. Gerçekte kendisine o çirkin diyor ama gerçekte o kadar benden bile güzel bu arada. <laughs> Tamam. İkimiz de aynı güzellikteyiz ama onun kaşları yok. Şey var aslında lan. Ben ne diyorum şu anda? Ece'nin kaşları var ki. Sadece sarı olduğu için, onun saçları çünkü sarı. Belli olmuyor. Ama kirpiği de çok uzun. Şimdi bu benim ikinci favorim kanal. Üçüncü Lea Asra Bank. Tamam. Lea hakkında çok fazla bilgi bilmiyorum. Ama Lisa fanı, çok belli Lisa fanı olduğu. Bir de Bang Chan Sarı'yı çok seviyor. Onlar arkadaş mı bilmiyorum ama öyle gibi geldi. Dördüncüsü Cheavina. Bu Twice kanalı. Stray Kids veya Blackpink kanalı değil bu. Bu Twice kanalı. Ben Twice'ın fanı da olduğum için böyle bir tane daha şey yapmak istedim. Yani çok hoşuma gitti. Aboneyim. Videolarını izliyorum ama Bang Chan gibi bütün videolarına like atmıyorum. Beğendiğim videolarını algısı. Bir de beşincide şu kanallar var. Bütün Felix kanallarına aşığım. Bütün Stray Kids kanallarının videosuna abone... Çok iyi lan. 9 dakikadır yemek yiyor. Ama size de şimdi sohbet ettiğim için şiştim.
Konuşamıyorum abi. Hemen editliyorum ve paylaşıyorum. Bu kadar Lix Bro'larım. Yorumlarda bir afiyet olsun isterim. İstemeyen, isteyen yazsın, istemeyen yazmasın. Yazmanıza hiç gerek yok bu arada. Yeter ki beni sevin, abone olun. Ben de plaket alayım. Tamam. Neyse, şımarma. Bugünlük bu kadardı. Belki yine vlog atabilirim yemek için. Ben bu aralar vloglara sardım bu arada. Neyse, hadi bay bay Lix Bro'larım. Brownie'lerim ya da. Eskiden tanıyanlara Brownie. <laughs> Şimdi tanıyanlara Lix Bro'larım. Tamam, hadi bay bay. Mua! Tamam, dur, şımarma.